Biliyorsunuz yemin etmiştim. Bir başkasının almış olduğu dişi hayvana kurban hissesi olarak girmeyecektim. Evet, bu sözümü tuttum. Hiç kimsenin almış olduğu dişi hayvana hisse olarak girmedim. Sadece erkek hayvanlara girdim ya da kendi yetiştirdiğim dişi hayvanları kestim. Bununla ilgili anımı size anlatmıştım. Şimdi onun devamı olan diğer anımı anlatacağım. Yine İstanbul'dayım. Evliyim. 2 çocuğum var. Apartman dairesinde oturuyorum. Kurbanları şu an yaşamış olduğum yere gelip burada bir arkadaşlarım var. Onların bahçelerinde kurbanlarımı kesiyorum. Yine bir kurban bayramı yakın. Arkadaşımın bir tanesi, Fuat ne olur gel benimle kurban pazarlarını gezelim, bana bir kurban alalım diye ricada bulundu. Ben de kendisini kırmadım. Kendisiyle birlikte kurban pazarlarını gezmeye başladık. Altunizade'de bir kurban çadırında bir hayvanı çok beğendi. Dedi ki bunu alayım dedi. İşte o çadır sahibi, işte o hangi hayvan, arkadaşım hangi hayvanı beğendiyse onu aldı, şöyle bir dışarı çıkardı, bir gezdirdi. Hayvanı gezdirirken şöyle bir baktım hayvana. Hemen o benim ciğerimi yakan düveyi hatırladım. Aynısı. Yalnız bunun rengi değişik ama karnı, tipi, işte memeleri aynı. Arkadaşıma dedim ki, ya dedim, bu hayvan dedim yüklü dedim. Yüklü hayvanı getirmişler buraya. Yüklü hayvanı satmaya çalışıyor. Hayvan arkadaşım çok istekli olduğu için bu sefer o hayvan sahibi bana böyle sert sesle, ne diyorsun kardeşim sen? Ne yüklüsü? Dedim ki kardeşim dedim, bu hayvan yüklü ve bunun yükü de bayağı ağır. Siz nasıl getirdiniz bunu? Nasıl satıyorsunuz? Hiç mi vicdanınız sizin sızlamıyor diye sitemde bulundum. Adam sesini yükseltmeye başladı. Bu sefer ben de yükselttim. Dedim ki hayır dedim, bu hayvan yüklü dedim. Bunu siz satamazsınız, kesemezsiniz. Bu sefer baktı ki o arkadaşım ortalık kızışıyor. Tamam Fuat dedi. Şey yapalım. Başka çadıra gidelim. Ya hayır dedim. Hayvan dedim, bu yüklü hayvan bu sefer sen almayacaksın. Başkası alacak ve kesilecek yine. Bunu biz buradan kurtaralım dedim.
Ve onu ben aldım. O kurbanı, hani arkadaşımın beğendiği kurban olacak olan düveyi ben satın aldım. O zaman dedim ya, apartmanda oturuyorum, ahırım yok. Geldim, işte şu an yaşamış olduğum bölgedeki bir arkadaşımın ahırına koydum. Yani o düve sayesinde ben de buraya gelmiş oldum. Ve ne yaptım? Arkadaşımın ahırında o düveye bakmaya başladım. Onun evini kiraladım. Şehirde yaşadığım evden 3-5 eşya getirdim. Çocuklarımla, eşimle, havada yazdı da zaten. Orada yaşamaya başladık ve ben de o düveye bakıyorum. İnanıyor musunuz? Tam 21 gün sonra, yani Kurban Bayramı oldu bitti. Tam 21 gün sonra Handan ismini verdiğim, düveye Handan ismini vermiştim. Handan ismini verdiğim düve doğum yaptı. Evet, 21 gün sonra. Handan bana çok bağlandı. Yani bensiz, yani ille ben yanında olacağım. İlle onun yanında olacağım. Yani bana aşırı bağlandı. Ama ben çalışıyorum. Mecbur eşim yapıyor onun hizmetini. Daha sonra şu an yaşadığım evi satın aldım. İşte Handan'ı, yavrularını ahırımıza getirdik. Handan bana tam 5 sefer yavru verdi ama hepsi erkek. 5'i de erkek. Ve doğumları çok güç oluyor. Yani ilk doğumunda gerçi veteriner çağırmamıştık ama ikinci, üçüncü, dördüncü hatta beşinci doğumunda hep veteriner çağırıyoruz. Veteriner yardımıyla danayı alıyoruz. Çünkü simental kırması bir düveydi. Doğumları, yavruları karnında çok büyük oluyordu. Çok zor alınıyordu. O nedenle veteriner söyledi ki, dedi ki Fuat Bey dedi, siz dedi bu ineğinize dedi daha yük vermeyin dedi. Eğer yani bir kere daha yük verirsen yani daha yavruyu alamayız, ineğiniz ölür dedi. Öyle deyince ben de Handan'a daha yük vermedim ve gelecek kurbana kurban edeceğimi kendisine söyledim. 7 ortak yine Handan'a hisse girdiler. Kurban Bayramı geldi. Ben bayram namazından sonra Handan'ı ahırdan çözdüm. Hizmetini yaptım önce. Çözdüm. Kurban keseceğim yere getirdim. Bağladım.
Şimdi onda yine annem, babam, ben. 3 hisse yine giriyoruz. 4 de diğer kişiler. 7 hisse. Kasap geldi, işte hisseciler geldi, hisse ortakları geldi. Onların yakınları geldi. Bir kalabalık oldu kapımda. Şimdi ben de gelenlere işte hayvanı çıkarttığımı, işte direğe bağladığımı söyledim. Kendisiyle onu çıkarırken vedalaşmıştım. Sonra gelen kişiler, işte kasap yardımcıları ve ortaklar önce boynu direkten çözdüler bağını. İşte biri elinde tutuyor bağı, işte ayaklarını bağlıyorlar. Böyle çekiyorlar, yere düşürüyorlar. O bir müddet sonra kalkıyor ayağa. Yere düşürüyorlar, bir müddet sonra kalkıyor araya ve bağırıyor. Yani bir şeylik oldu orada. Sonra kasap dedi ki ya dedi bu böyle olmayacak dedi. Ben dedi bunu dedi direğe bağlayayım dedi, öyle yapayım dedi. Direğe bağlamaya çalışırken o yine bir heybetlendi. Birine tekme attı, dizini yaraladı. Birine böyle kafa vurdu, yine böyle baldırını yaraladı. Ve onların yara alınca onlar bir tabii ki sağa sola kaçıştı herkes. Handan da bir boşluk buldu, bahçeye doğru kaçtı. Bahçeye kaçınca beni çağırdılar. Yani ben oradayım da yani ben yani şey yapmıyorum o şeyinliğinde, yani içim sızladığı için girmiyorum oraya. Fuat Bey dediler şey kaçtı. İneğiniz kaçtı, yakalayalım dediler. Ben de girdim bahçeye. Beni görünce hemen geldi yanıma. Kızım dedim ne yapıyorsun sen ya? Biz seninle ne konuştuk? Ne konuştuk seninle? Anlattım ben sana her şeyi. Sen neredesin diyor. Niye diyor orada değilsin diyor. Niye beni yabancıların yanına bıraktın? Tamam dedim, özür dilerim kızım dedim. Tamam ben de geleceğim. Ama dedi ki bunlar dedi sanki dedi kasaba benziyor yani beni kesecekler bunlar. Evet tamam kesecekler kızım ama sen dedim kurban oluyorsun dedim. Allah rızası için kesiliyorsun yavrum. Senle biz cennette buluşacağız. Senle ikimiz yan yana olacağız. Önce seni gönderiyorum sonra ben geleceğim inşallah. Söz mü dedi, gelecek misin? Söz kızım dedim, geleceğim. Öyle deyince benimle birlikte geldi. Kurban yerine getirdim. Dedim ki biraz çekinin siz dedim. Yine dedim ben bağlayayım dedim. Ondan sonra baktım ki hiç demire doğru yani direğe doğru gitmiyor. Böyle yönünü döndü kıbleye. Kıbleye döndü. Böyle bir konuştuk onunla biraz daha. Sonra ayaklarını kırdı yattı. Kendi.
Kırdı yattı. Oradaki herkes şaşırdı. İsmail ne dedim buna? Bu ne dedin de ne yaptı bu? Dedim ki ben Handan'a söz verdim dedim. Biz Handan'la cennette buluşacağız dedim. Ve kesildi. Bu anımı da hiç unutmuyorum. Yaşadığım sürece o benimle. Ondan sonra nice hayvanlarım oldu. Ama Handan'ın sevgisini hiçbir tanesi henüz alamadı. Çok hayvanım oldu ama Handan gibi olmadı hiçbiri. Evet, hepsi bana bağlı, hepsi beni çok seviyor. Mesela kurbanlarda herkes bağırır, ille gel sen ineğin başında dur. Gelirim, kulağına iki bir şey söylerim, sakinleşir hayvan. Sessiz bir şekilde kesilir. Kıymetli takipçilerim, her şey Allah'ın yaratmış olduğu her şeye değer verelim. Başta söyledim, şimdi yine söylüyorum. Hepsinin hissi var, hepsinin duyguları var. Bir gün size bu çiçekle yetiştirmiş olduğum çiçekle ilgili de bir anımı anlatmak isterim. Şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.